İyi günler arkadaşlar, BigPyro Gameplay'si karşınızda Burak var. BigPyro ile Terraria'nın 6. bölümüne hoş geldiniz. BigPyro ile Terraria'nın bir önceki bölümünü, 5. bölümü şimdi henüz upload ettim. İzninizle arkadaşlar. Bu arkadaşları görmeyenler için söyleyeyim. Demon Eye diyor. Bu göz lens düşürebiliyor bu sevimli canlı. Yanlışlıkla yere düşüyorum. Bakmayın siz bana. Daha yeni upload ettim önceki bölümü. Kastı bir an. Heh. Bir şey düşmedi, sağlık olsun. Her neyse. Ne diyordum? <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Çok güzel. Kopyamış her neyse. Arkadaşlar en son alt kısma geçici bir barınak yapmıştık. Ben şu kopyayla alakalı bir şeye bakmayı merak ettim. Silk kaç tane? 10 tane. Neyse tamam. Silk'i merak etmiştim. Ben her neyse. Geri gelsin. Tamam. Burayı hemen ışıklandırıyoruz arkadaşlar. Ev yapacağız. Bugün bu bölümde ev yapacağız. Evi nereye yapacağımızı karar vermemiz gerekmekte. Alt kısmı ev yapamayız arkadaşlar. Yaparız yapmasına da. Ev bu şekilde olunca ister istemez ne kadar ışıklandırır, içeriği ne kadar ışıklandırırsanız ışıklandırın, konuşamadım, çok güzel. İçeride her türlü yaratık doğabiliyor. Yani bir engelleyemiyorsunuz bunu. O yüzden daha iyi kısımlar, daha iyi yerlere telefon çaldı sandım. O yüzden sustum arkadaşlar, kusura bakmayın. Dedim işte ne diyordum? İşte elinizden geldiğince ufak yapmaya çalışın yeri, evinizi. Işıklandırması rahat olsun ve canavarlar çıkmasın. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar diyecek bir şeyim var mı? Yok. Eğer diğer yorumda bir şey yazdıysanız böyle göremem. Çünkü daha yeni upload ettim dediğim gibi işte bir sıkıntı var mı diye baktım. Aha arkadaşlar gördüğünüz üzere içeride bir göz doğmuş. Orada beklesin. Hiçbir alakam olmayacak benim onunla. Yürüsün gitsin o da. Yazdıklarınızı göremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi uploadlanalı daha 5 dakika kadar olmadı. 5 dakika bile olmamıştır. Arkadaşlar ufak bir hatırlat. Hop. Heh. Ufak bir hatırlatma arkadaşlar. Bunun ortasına denk getirseniz hepsi birden düşer. Sağında veya solundaki parça, sağındaki veya solundaki parçalara basarsanız sadece o parçalar gider. Boş boşuna beklersiniz 2 saat. Bekleme süresini uzatırsınız.
Kendisini öldürdü salak. O Demon Eye değil mi? Evet. Hah, gelsin o, yani ona denk gelecek yani. Ya abi. Şeyde kötü bir şey vardı. Kötü bir şey vardı, çok iyi. Ouch! It's killing me. Oh. Fuck you. <laughs> Altından geçti salak. Anam öldüm lan. Oha. Hard olması, hardcore olması demek ki bu anlama geliyormuş. Zaten aynı yerde doğacağız arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. What is that? Ne? Ne diyorsun sen? Dalga geçiyor olmalısın. Abi hardcore bu mu ya? Bu mudur yani sizin adaletiniz? Arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmaz. Elimizdeki her şey düştü. Hemen onları geri toplarız. Hemen yeni bir şey. O önceki güzeldi. Hemen yeni bir karakter oluşturuyoruz. Create diyoruz. The BigPyro. Ama önce bir bekleyip soft core'un medium core yapmam gerekmekte. The BigPyro. Tamam. Bunu yeni bir başlangıca giriyoruz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hardcore'da demek ki tek ölüm varmış. Aynı Minecraft'taki hardcore gibi. Bir map indirdim. Hardcore'muş map. Bir öldüm. Hepsi bitti dedi. Arkamdan creeper patlamıştı. Boş boşuna map'ı indirmiş oldum. Sizin de aklınıza bulunsun arkadaşlar. Bir bilginiz olmuş oldu benimle birlikte. Biraz deneysel oldu bu bilgi ama neyse arkadaşlar. Ben dolana kadar neyse durdurmuyorum çünkü son kısma geldi. Finding Tile Frames son kısım zaten %50'si doldu. Bekliyoruz. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ne? Gitti mi? Abi yapma ya. Hay şansıma tüküreyim ya. Diyecek laf bulamıyorum. Neyse arkadaşlar hızlı hızlı ben hızlı hızlı evimizde şu kısmı yapalım. Şu kısım güzele benziyor. Düzlük olması tercihlerimin arasında. Güneş doğmak üzere. Devam ediyoruz. Ufak bir aksaklık oldu ve bunu öğrenmiş olduk. İşimize yaradı.
Oh shit. Hah, çok iyi. Wonderful. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde evimizi yapıyoruz şuraya. Çok büyük oldu. Arkadaşlar torca saat meşale gelip sağ tıkladığımızda meşale otomatik olarak çıkacaktır. Aklınızda bulunsun. Sadece bir denemeydi. Bu kadar yeter herhalde. Yetsin canım ya. Tamam. Göz kararı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Heh. Arkadaşlar ufak bir kulübe gibi, gecekondu gibi bir yer yaptık. Hemen workbench yapıyoruz. Boş verin, zaten ne yapacaktık bu bölümde, pek bir şey yapmayacaktık. Sıkıntı olmaz. Bir dakika. Wooden Sword daha mı iyi? Ya Hammer'ı boş ver. Neyse. Slime gelmiş, hoş gelmiş. İki adet yapacağım, bir sağ bir sola. Yani düz mantık. Gel slime'cık. Gel bili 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 bili. Çat. Öleceksin oğlum sen. Aha çok iyi, hemen jel çıktı. Hemen torç yapalım. Meşale yani. Daha çok arkadaşlar İngilizce hallerini, İngilizce terimlerini kullanacağım. Şey yoktu doğru. Şunları bırakmam çok iyi olmuş. Arkadaşlar ufak bir bilgi. Mud block. Materyal olarak ne işe yaradığına daha bakmadım. Hadi birlikte bakalım. Deniz gerekiyor almak için. Bu neymiş? Goldfish mi? Aha hemen giriyor, hemen dalıyorum abi ben. İzninizle. Hop, düşme sakın oraya. Hoş. Hemen çıkmamız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi breathe. Yani oksijen durumu mu demek isterseniz. Ne demek isterseniz öyle deyin arkadaşlar. Nasıl demek isterseniz öyle deyin arkadaşlar. Yapıyoruz. Kevin'imiz gelecek. Fakat gelmesi için bir şeye ihtiyacımız olacak.
Yapma. Tiki torch hiç ihtiyacımız yok. Biraz aşağıları derinlere inmemiz gerekmekte. Furnace yani fırın yapmamız lazım. Ki duvar haline getirebilelim bu taşlarımızı. Biraz taş toplamamız gerekmekte. Bakalım burada oluyor mu? Olmuyor diye hatırlıyorum ama yine de şansımızı deneyelim bence. Yok olmuyor. Neyse. Hop. Kilitle. Geronimo. Heh, tamam. Az önce de anladığınız kadarıyla bir doktor ayranıyım. Hayranıyım. Yok ayranıyım. Neyse arkadaşlar, batırdım. Saçmalamanın ötesine geçtim, farkındayım, o yüzden susuyorum. Can sıkıntısından böyle ilerleyerek kazıyorum. Can sıkıntısı dediğim gibi. Bitmek üzere zaten. Çıtırt. Yani neyse. Platform yapmamız lazım. Hadi iki tane yap. Hop kastı bir an. Bir an bir FPS düşük, kusura bakmayın. Sürekli olarak farklı farklı topraklara vurduğum için arkadaşlar kırılmadı. Yani demek istediğim şu. Mesela şöyle zıplayarak vururken üçüne birden arda arda vurursanız ve yani bir elinizdeki bu gold değilse bir dakika, iki tane daha yapmamız lazım. Yapmamız iyi olur bence. Heh, güzel. Heh, Stonewall yapılıyormuş. Mükemmel. Gördüğünüz üzere bir stone, bir taş bloğu, 4 tane taş duvar elde etmemizi yarıyor. Workbench'in yani çalışma masamızın dibine gelmemiz gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arka tarafı kaplıyor. Üzerine basamıyoruz. Şu kısımda ya da şu kısımdaki toprak duvarı gibi bir şey.
Bitti. Biraz daha yaparız. 40 yapar. MHP'nin 40. Yıl dönümü kutlu olsun. <laughs> Her neyse. Burayı hızlı bir şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. 3 boyut, oyun 3 boyutlu olmadığı için böyle bir şeye gerek çıkarmaya gereksinim duymuş. Biraz daha 12 tane yeterli sanırım. Yetmez ya. Benim bu 12 tane daha. Hadi 16 olsun, senin kıracağım. Yetmeyecek. Yetmedi. Bir tane daha. Arkadaşlar bu kullandığımız ekipmanlara bir yeni bir başka bir ekipman, daha ekleniyor. Wooden Hammer. Hammer çekiç demek. Biliyorsunuz zaten. Hemen bir adet yapıyoruz. Peki ne işimize yarayacak bu? Bir şu sandık, biz örneğin bir şu sandığı almak için bunun üzerine gelip basıyoruz. Ya da koyduğumuz herhangi bir şeyi. Örneğin tabutu aldık. Bunun gibi. Arkadaşlar Kevin'ımızın buraya gelmesini istiyoruz. Kevin the Guide. Aa, missing a chair. True. Arkadaşlar bir gerektiriyor, ben iki yapıyorum. Daha güzel görünüyor çünkü. Bir sandalye bir masa gerekmekte ki Kevin burayı ev olarak tanımlayabilsin. O odunumuz bitmiş. Çok büyük. Çok büyük şey. Aa, ne bir tane. Ne gıcık adamsın ya. Bir tane lafını mı yapıyorsun? Heh. Arkadaşlar ufak bir bilgilendirme daha. Sağa doğru bakarsanız koyacağınız sandalye önünüzde olsun arkanızda olsun fark etmez. Bunun gibi baktığınız öne doğru dönecektir. Yani bunu masaya doğru bakmamız, masaya doğru koymak istiyorsak, konuşamadım tekrardan. Böyle koyuyoruz ve koyduk. Bitti. Şimdi bunları yerleştirelim yerlerine arkadaşlar. Torçu Torch dediğim işte meşaleleri buraya koymamıza gerek yok. Hızlı bir şekilde hemen gidip şey toplamam lazım. Odun toplamam lazım. Odun bitti. Yukarıdan odun, neyse. Hayırlısı. Evet. Kırmıyor mu? Evet, tamam, öğrenmiş olduk. Her neyse. Yazık. Hop, Acorn orada kaldı. Arkadaşlar ufak bilgilendirme daha. Acorn nedir bu Acorn? Acorn tohum. Minecraft'tan örnek veriyorum ama ben daha çok Minecraft'ın örneği bu oyun yerine. Ama Minecraft çok bilindiği için Minecraft örnek veriyorum. Acorn Minecraft'taki sapling arkadaşlar. Bu kadar basit. Dikiyorsunuz, belli bir zaman sonra yerine tek yeni bir ağaç çıkıyor. Bu kadar. Yani esprisi bu. Yeniden video çekmeye başlamak ne güzel şeymiş be arkadaş. O kadar mutluyum ki bir de ev şu anda bomboş. Ses yok, seda yok. Durdurmak zorunda da değilim. Bu konuda bir şey demeyeceğim. O şoma ağzım. <laughs> Aa, şu şoma ağzım. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. TTNet'miş. Lanet TTNet. Gelin 12K taahhüt verin diyor. Normalde 63 lira ödüyoruz. Ki 55 lira olacak, 57 lira olacak dendi bize. Arkadaşlar aklınız varsa sakın ama sakın TTNet almayın. Ben ettim, siz etmeyin arkadaşlar. Jack başka hiçbir laf bulamıyorum. Bu telefonumu şarj etmek üzere hiç uğraşamam. Şuraları biraz kıralım. Elimize acorn var. Acorn'u bu şekilde koyuyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar fide. Acorn bildiğimiz fide. Bu işlevi görmekte. O kafiyeli oldu. Her neyse. Bu kılıçtan nefret ediyorum. Savrulmasını istiyorum ben arkadaşlar kılıcın. Bu şekilde. Bir bu balta gibi. Çünkü en iyi onu kullanıyorum ben. Neyse, saçmaladım. Devam edelim. Arkadaşlar şu anda sabit 18-19 FPS alıyorum. Başka bir Minecraft olsa, bir başka bir oyun var olsa imkanı yok, oynanmaz. Terraria'nın güzelliği. Hop topla. Hı.
Bir tek paramız var. Doğru, hepsi gitmişti. Benim kafa gitti arkadaşlar. Bana pek takılmayın. <laughs> Bana pek bakmayın daha doğrusu. Hop, yanlış şey. Ben elimde acorn var sanıyorum. Burayı ağaçlandıralım. Heyelan meylan heyelan olmasın yoksa sonra. <laughs> Ne heyelan Allah'ım ya. Alt taraf bomboş. Benim dediğim lafa bakın. Saçmaladım yine. Neyse. Hoppa. Heh, çok iyi. Bir dakika. Şuraya ışıklandırmamız gerekmekte. Şunu al. Şuraya. Heh, çok iyi. Wonderful. İniyoruz aşağı. Ağır ağır inmeye devam etsin. Bir dakika. Bir tane stone wall yapmam lazım çünkü benim. Hop. Ne yapıyorsun arkadaşım? Stone wall yapmam gerekmekte. Bu kısmı kapatmak için. Bu adamın amacı nedir? Belki merdiveni yoktur. Merdiven yapalım. Evet. Dediğim gibi merdiveni yokmuş. Nasıl olsa wood zenginiyiz. Basit bir merdiven yapıyorum. Bu oyunda da Minecraft'taki gibi mimari eserler yapabilirsiniz. Tabii hayal gücünüzün çok iyi olması gerekmekte. Benim gibi değil. <laughs> Benim hayal gücüm oldukça kötüdür. Yani resmim, müziğimin ya resmim kötü olması gibi bir şey bu. Zaten öyle. Her neyse. Saçmaladım. Arkadaşlar. Bir dakika kaç dakika kaldı? Kaç dakika videonun kaç dakika olduğuna bakıp gelin konuşamadım. 21 dakika olmuş, çok iyi. Arkadaşlar bir dakika, ev yap, kısaca ev yap. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. BigPyro Gaming'deydiniz, karşınızda Burak vardı. Bu bölümde kısaca bir ev yapmayı öğrettim mi? Kısaca ve bu bölümde şunları öğrendik diyeyim. Artık her bölümde böyle yapmayı planlıyorum. Tamam, çok iyi oldu bu. Bu bölümde arkadaşlar şunları öğrendik. Ev yapma. Hardcore modda bir kere öldüğünüzde tekrardan doğamayacağınız ve basit bir köprü örneği. Ama köprü diyorum, basit bir merdiven örneği. Acornlar, yani fidanlar.
Bu kadardı. Ayrıca bir de çekiç yapma. Çekicin ne işe yaradığını öğrendik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook ve YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Bana özel yorum at, bana yorum attığınız her yoruma bakıyorum. Zaten fazla yorum gelmiyor. Bir dahaki bölümde arkadaşlar bayağı bir sağa veya sola bayağı bir gideceğiz. Her şeyden toplayarak. Madenlere iniş yapmamız lazım. Bir dahaki bölümde madenlere ineceğiz ve birkaç bölüm boyunca maden yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.